Bu yıl çıkan bir anime yılın en iyi animesi olabilecekken, hatta IMDb puanlarına göre şu an gelmiş geçmiş en iyi animeyken benim gözümde nasıl finaliyle batırdı, size bunu anlatmak istiyorum. Animemizin adı takopii no genzai, Takopi's Original Sin ya da Türkçesiyle Takopi'nin Asıl Günahı. Size ilk önce ilk 5 bölümle beraber plotu anlatacağım. İlk 5 bölümün ne kadar güzel olduğunu da. Ardından 6. bölümde yaşananları anlatıp tüm hikayede neler olmuş onu anlatacağım. Normalde bu animenin ilk bölümünü seyrettiğimden bu yana içimden ulan zaten 6 bölüm çabucak bitsin de videosunu yapayım tarihin en iyi animesi diye. Ancak bu maalesef olmadı. Son bölümün IMDb puanlarına bakmasam da ilk 5 bölüm bu puanları hak ederken son bölüm kesinlikle etmiyordur muhtemelen. Yani en azından ben böyle düşünüyorum. Sırf son bölüme bakarsak anime bir puan bile hak etmiyor bence. Ancak overall olarak 8 diyebilirim. Anime mutlu gezegenden geldiğini iddia eden ahtapot şeklinde bir yaratığın boruların içinde beklerken 2016 yılında 4. sınıfa giden Shizuka Kuze ile tanışmasıyla başlıyor. Kendisine ekmek veren Shizuka ile arkadaş olmak isteyen bu ahtapota Shizuka Takopi yani ahtapot pi demeye başlıyor. Çünkü bu ahtapotumuz cümlelerin sonuna pi ekini getirerek konuşuyor. Shizuka'nın babası annesine ayrı. Kendisi annesiyle yaşıyor ve annesi bir eskort. Shizuka'nın bu hikayede tek dostu köpeği Chappie. Günler geçtikçe bir gün Shizuka inanılmaz bir şekilde dayak yemiş halde tekrar boruların oraya geliyor. Takopi mutlu aletleriyle ona yardım etmek istiyor. Çünkü okuldan birisiyle kavga ettiği belli. Elinde de köpeği Chappie'nin tasması var. Ona sımsıkı bir ip veriyor. Bu ip mutlu arkadaşlık ipi. İpin bir ucunu arkadaşın serçe parmağına, diğer ucu senin parmağına takılı oluyor ve isteseniz de barışmadan ayrılamıyorsunuz. Shizuka bunu büyük bir memnuniyetle alıp eve gidiyor. Shizuka bir süre borulara uğramayınca Takopi endişelenip evine gidiyor. Ve burada Shizuka'nın ölü bedeniyle karşılaşıyor. Shizuka kendini Takopi'nin verdiği mutlu aletiyle asmış. Ancak hiç sorun yok. Takopi'nin mutlu aletlerinden bir tanesi fotoğraf çekilince o fotoğrafın çekildiği zamana dönülmesini sağlıyor. Ve Shizuka ile ilk tanıştıkları zamanlardan birinde fotoğraf çekilmişlerdi. Takopi zamanda geriye giderek Shizuka'yı intihara sürükleyen olayı bulmaya ve engellemeye çalışıyor. Onunla okula gidiyor ve Marina adlı bir kız öğreniyor. Bu kız sürekli Shizuka'yı zorbalıyor. Ardından ders başladığında Shizuka'nın ödevini yapmadığı ortaya çıkıyor. Ve Takopi Shizuka ödevini yapmadığı için intihar etti zannediyor. Geri dönüp soruların cevaplarını söylüyor, ödevi yapmış gibi gözüksün diye. Ardından bu Marina adlı kız daha da uyuz olmaya başlıyor Shizuka'ya. Bir sonraki gün Shizuka'nın Marina ile konuşarak barışması gerektiğini söylüyor. Ve Shizuka çok telaş yapınca mutlu aletlerinden biriyle Shizuka'ya dönüşüp onun yerine Marina ile konuşmaya gidiyor Takopi. Ardından Marina ona saldırıp dövüyor. Takopi ise çok şaşkın kalıyor. Çünkü mutlu gezegende böyle bir şeye rastlamamıştı. Burada Marina'nın Shizuka'ya olan öfkesinin sebebini anlıyoruz. Shizuka'nın annesiyle Marina'nın babasının arasında bir ilişki var. Marina da bu suçu Shizuka'nın annesiyle beraber annesinin genlerini taşıdığı için Shizuka'ya yıkıyor. Ve Marina en sonunda kalemi Takopi'nin gözüne batırınca bir anda tekrardan fotoğrafın çekildiği ana dönüyoruz. Yani tekrardan restart atıyor Takopi.
Sonraki seferde her şeyi tekrarlıyor. Ancak kendi yerine Shizuka'yı gönderiyor. Shizuka gittikten kısa bir süre sonra Shizuka formuna geçip Marina ile buluştukları konumu öğretmene bildiriyor. Orada kötü şeyler oluyor diyor ve Shizuka ufak hasarla günü atlatabiliyor. Bölüm bitmeden Marina'nın ailesinden sıkıntıları olduğunu ve Marina'nın babasının bu gece başka bir kadında kalacağını öğreniyoruz. Boşanma süreciyle ilgili Marina'nın annesi Marina'ya onun tarafında olup olmadığını soruyor. Marina da annesinin tarafında olduğunu söylüyor ancak annesi muhtemelen çok içmiş ve Marina çok korkuyor. Burada bölüm bitiyor. İlk bölümü bu kadar detaylı anlatmamın sebebi birçok şeyin ilk bölümde açığa çıkması ve duygu derinliğinin ne kadar yüksek olduğunu anlamanız. Bundan sonraki bölümleri bu kadar detaylı değil, daha olay bazlı anlatacağım ve plotta yerinin mühim olmadığını düşündüğüm kısımlara geçebilirim. Bir sonraki bölümde tekrardan Shizuka ile Takopi'yi okul sürecinde görüyoruz. İlk seferde Shizuka ile Takopi tanıştıktan tam bir hafta sonra Shizuka kendini asmıştı. Şimdi ise 6. gündeyiz. Akşamleyin borularda otururken Marina oraya gelir. Marina Shizuka'ya saldırır ve köpeği doğal olarak Marina'yı ısırır. Marina inanılmaz rol yaparak köpeğin ona boş yere saldırdığını ve köpeğin alınıp barınağa götürülmesi gerektiğini çevredeki insanlara iletir. Shizuka dirense de durum nafile. Köpek alınıp götürülür. Takopi Shizuka'nın çok üzüldüğünü görünce zamanı tekrardan geri alır. Takopi sürekli Marina ile karşılaşır ve Marina ile karşılaşmamak için zamanı sürekli geri alır ve farklı yollar dener. Ancak durum tekrardan hüsrandır. Bir şekilde sürekli Marina Chappie'yi barınağa attırmayı başarır. Barınaktan gelen resmi açıklama köpeğin babaya teslim edileceği yönündedir. Shizuka'nın babası Tokyo'dadır. Takopi ise Tokyo'ya gitmenin yollarını aramaya başlar. Ardındaki gün okuldan sonra eve dönüş yolunda Marina tekrardan Shizuka'yı bulur ve konuşmak için ormanın derinliklerine ilerlerler. Marina'nın geçmişini görürüz. Ailesinin kavgalarını, Marina'nın ailesinden şiddet gördüğünü, ormanın derinliklerinde Marina köpeğin öldüğünü söylerken Shizuka karşı çıkar. Bir yandan da Marina ona saldırır. Marina ona hem fiziksel hem de zihinsel olarak zorbalamaya başlar. Takopi kenardan olanları izlerken çok panikler. Zamanı geri almak ister ancak Shizuka'yı kurtarmak için Marina'nın üstüne zıplar ve zamanı geri almasına yarayan fotoğraf makinesi ile birlikte Marina'yı başından vurarak öldürür. Ancak kendisi öldürme kavramının farkında değildir ve sadece Marina'yı durdurmak için yapmıştır. Birinin hayatına son vermek mutlu gezegende bulunmayan bir kavramdır. Fotoğraf makinesi kanla dolmuştur ve artık çalışmaz haldedir. Her ne kadar birini öldürmek mutlu gezegendeki insanlara çok uzak bir kavram olsa da Shizuka o öldü dediğinde Takopi ölme kavramının ne olduğunu sormaz ve ölme kavramının ne olduğunu bilmektedir. Shizuka çok mutlu olur ve bölüm burada biter. Üçüncü bölümde işler gitgide sarpa sarmaya başlar. Azuma adlı bir karakteri animenin başından beri Shizuka'ya yaklaşmaya çalışırken görürüz ve ormanın derinliklerinde Takopi ve Shizuka Azuma ile karşılaşır. Azuma Shizuka'nın polise teslim olması gerektiğini söyler. Ancak Azuma'dan faydalanmak isteyen Shizuka onu manipüle eder. Azuma'ya çok yakıncıl davranır ve hayatı boyunca kimseden yakınlık görmeyen Azuma halihazırda Shizuka'yı beğendiği için bu yakınlık ona aşık etmeye yeter. Takopi'nin mutlu aletlerinden birisi sayesinde Marina'yı saklarlar. Takopi mutlu aleti sayesinde Marina'ya dönüşür ve okula gidip gelir. Eve döndüğünde anne ve babasının tartışmasına şahitlik eder. Azuma çok zeki bir çocuktur ve onun yardımıyla Tokyo'ya gitme planı yaparlar. Shizuka'nın seyahati için paraya ihtiyacı vardır. Ve Azuma bu seyahat için part-time çalışan abisi Junya'nın yeni aldığı yüzüğünü gizlice alıp satmayı düşünür. Ancak başaramaz. Azuma çocukluğu boyunca abisi Junya ile kıyaslanmıştır ve diğer insanlara göre inanılmaz zeki ve üst düzey notlara sahip birisi olsa bile abisinden hep aşağıda kalmıştır. Bu yüzden annesi ona favori yemeği olan krepi asla vermemiştir. Abisi kadar başarılı olamadığı için krepleri yiyememiştir. Tokyo'ya gitme planları yapmaları ile bölüm biter. Dördüncü bölüm Marina'nın cesedinin bulunmasıyla başlar. Tokyo'ya gitme sürecini hızlandırırlar. Bölümde daha çok Azuma'nın nasıl ilgisiz kaldığı gösterilir. Shizuka Azuma'ya verdiği ilgiyle Azuma'nın onun kuklası haline geldiğini fark edince kendisinin teslim olmasını, bu sayede onun Tokyo'ya gidebileceğini söyler. Ayrıca kendisinin de onun hapisten çıkmasını bekleyeceğini iletir. Azuma eve gidince abisi Junya onun bu stresli halini fark eder ve tartışırlar. En azından Azuma tartıştıklarını zanneder. Abisi bir abi gibi yaklaşıp ona her şeyi anlatması gerektiğini ve ona her zaman yardımcı olacağını, çünkü onun abi olduğunu iletir. Bundan sonra Azuma cinayeti anlatır. Bu sırada polis cinayet için Shizuka'dan şüphelenmektedir. Shizuka Tokyo'ya Azuma olmadan gideceklerini Takopi'ye söyler ve bölüm biter. 5. bölümde Shizuka ile Takopi yola çıkarlar. Vardıklarında Shizuka'nın babasının artık yeni bir aileye sahip olduğunu ve Chappie'nin orada olmadığını fark ederler. Shizuka delirmeye başlar. Babasının yeni ailesinden iki kız çocuğu olmuştur ve bu iki kız çocuğunun Chappie'yi yediğini düşünmeye başlarlar. Bir köprü altında bekler ve konuşurlarken Takopi eve geri dönmek istediğini söyler. Shizuka ise artık ona yardım etmek istemediğini söyleyen Takopi'ye yerden bir taş alıp saldırır. Bunun ardından Takopi hafızasını geri kazanır. Aslında ilk dünyaya gelişinin 2022 yılında olduğunu, liseli Marina ile tanıştığını görürüz. Marina ile tanışıp onunla yaşamaya başlamıştır. Marina'nın yüzünde yara izi vardır. Ailesinden şiddet gören biridir. Marina okulda Azuma ile karşılaşır ve ondan hoşlandığını söyler. Azuma ile çıkmaya başlarlar. Ardından annesine gidip bir erkek arkadaşı olduğunu anlatır ve Marina'nın annesi çok sevinir. Yarın eve davet etmesi gerektiğini söyler. Yarın olduğunda Azuma Marina'yı içini döker. Dün yolda Shizuka ile karşılaştıklarını ve yıllardır aslında Shizuka'dan hoşlandığını söyler ve akşam yemeğine gelemeyeceği için özür diler. Annesi akşam olduğunda bütün yemekleri, her şeyi hazır etmiştir. Ancak Marina eve tek başına gelince yine çıldırır. Marina'nın Azuma tarafından terk edilmesini Marina'nın yara izi yüzünden olduğunu zanneder. Yara izinin annesinin eseri olduğunu burada öğreniriz. Ardından Takopi bu sırada Azuma'yı bulmaya gider. Ancak Shizuka ile onları mutlu görür ve Shizuka'dan korkar. Eve döndüğünde Marina annesini öldürmüştür.
Takopi, Marina'yı mutlu edebilmek için mutlu gezegene döneceğini, zamanı geri alacağını ve 4. sınıfa gidip Shizuka'yı öldüreceğini söyler. Mutlu gezegene döndüğü zaman mutlu anne Takopi'ye izin vermez. Çünkü mutlu gezegene tek başına gelmek yasaktır ve en büyük kuralı çiğnemiştir. Mutlu anne Takopi'nin anılarını siler ancak yine de Takopi zamanda geri gitmeyi başarır. Ardından tekrar şu anki zaman dilimine döneriz. Takopi kafasına aldığı darbeden sonra her şeyi tekrar hatırlar ve kendisinin her şeyi başladığı borularda buluruz. Kendisi orada Shizuka'yı beklemektedir ancak oraya Azuma gelir ve bölüm biter. Şimdi 6. bölümü anlattıktan sonra hikayenin eksiklerini anlatacağım için şimdi bir durup ilk 5 bölüme çok iyi yapılan şeyleri öveyim. Öncelikle hikaye çok gerçek. Karakterlerden hiçbiri protagonist değil ya da antagonist değil. Her ne kadar eylemleri çok doğru olmasa da her karakter kötü şeyler yapsa da ardındaki motivasyonları ve yaşadıkları gerçekten çok gerçek. Tamamen siyah olan ya da tamamen beyaz olan karakterler yok. Animede iki karakter hariç hepsi gri. Marina'nın babasının tamamen siyah olarak söyleyebiliriz. Çünkü aslında her şey onun altından çıkıyor. Aynı şekilde Azuma'nın abisi Junya da tamamen beyaz bir karakter. Azuma'nın çocukken çektiği acılar ve kıyaslanmalardan haberi yok ve Azuma'nın da daha küçükken abisiyle mutlu zamanlar geçirdiğini biliyoruz. Azuma'nın abisinin ne kadar iyi bir abi olduğunu asla tartışılmaz bir nokta. Ayrıca anime sanat dizaynı olarak çok iyi. Görseller ve müzikler, aynı zamanda bunların uyumu insanı duygulandırmaya çok yetiyor. Ancak animenin en önemli noktası kesinlikle işlediği konu. Çocukların ilkokul ve ortaokulda yaşadığı zorbalıklar günümüz dünyasında çok hafife alınıyor. Çocukların bu denli zorlukları nasıl yaşayabileceğini gözler önüne sermesiyle benim ayrıca takdirimi kazanmıştı bu ilk 5 bölüm. Gerçekten 5 bölümün 5'i de 10 üzerinden 10. İzlediğim en iyi 5 bölüm olabilir. Yani en azından bu sene çıkan animelerden. Ki zaten IMDb puanlarına da bakarsanız bu noktada boşa olmadığını göreceksiniz. Asıl soru son bölümün insanlar tarafından nasıl bu kadar beğenilmesi. Şimdi size anlattıklarımdan şunu düşünüyor olabilirsiniz. Yani en azından ben böyle düşünüyordum. Tamam, plot çok güzel. Ancak hikaye çıkmaza girdi. Muhtemelen önümüzdeki bölüm her şey açıklanır. Saçma bir durum olmaz ve hikayeyi güzel bitirirler. Maalesef öyle olmuyor. O zaman hazırsanız 6. yani son bölüme geçelim. 6. bölümde Azuma ile Takopi konuşarak başlıyor. Hafızasını geri kazandıktan sonra olan her şeyi Azuma'ya anlatıyor. Azuma ise ailesinin zor zamanlardan geçtiğini ve artık yardımcı olamayacağını söylüyor. Azuma'nın abisinin işten kovulduğunu, annesinin stresten hasta olup yataklara düştüğünü ve babasının döndüğünü söylüyor. Ancak Azuma burada ne seni ne de Shizuka'yı bir daha göremeyeceğim diyor. Buraya birazdan geleceğiz. Yine de Azuma her şey için teşekkür etmeye gelmiştir. Takopi ve Shizuka ile güzel zamanlar geçirdiği için teşekkür eder. Kamerayı Takopi'ye takdim eder ve uzaklaşır. Aylar, mevsimler geçer. Gazete küpürlerinde iki kızın kaçırıldığını, bir süre sonra ise bulunduğunu görürüz. Ardından Shizuka döner. Shizuka ile Takopi biraz konuştuktan sonra Shizuka tekrardan tek varlığının Takopi olduğunu söyler. Çünkü annesi ve babası artık yanında değildir. Takopi ise aldığı kamerayla son bir şey gerçekleştirir. Tüm mutlu ruhunu kameraya aktararak zamanı geriye alacaktır. Shizuka ağlasa da nafile çünkü Takopi çoktan tüm ruhunu kameraya aktarmıştır ve zamanı son kez geriye alır. Ardından bu zaman diliminde Takopi yoktur. Bir anda Shizuka ile Marina çok yakın arkadaş olurlar ve hayatları mutlu mesut devam ederler.
Bu mu? İzleyiciye reva gördüğünüz son bu mu? Kim yazdı bu sonu? Gerçekten 4. sınıf bir çocuğa mı yazdırdınız bu sonu? Özellikle sonun ne kadar basit ve sığ olduğunu, sonra da eksiklerini anlatacağım. Sonunu hiç beğenmedim. Gerçekten son olarak düşündüğümüz şey Takopi mutlu enerjisiyle ya da ruhuyla artık her neyse onları sonsuza kadar en iyi arkadaş yaptı. Yaşasın sevginin gücü mü? Bu kadar potansiyeli hiç ederken utanmadınız mı? Yani animeler illa öğretici olmak zorunda değil. Burası tamam. Bir şey çıkarmak istesek çıkacak tek sonuç eğer başka bir gezegenden mutluluk yiyen bir ahtapot yoksa zorbalanmaya mahkumsunuz mu? Yani bir çözüm sunsun demiyorum. Çözüm sunuyorsan böyle sunma. De ki Takopi hiçbir şeyi düzeltemediğini, hatta daha kötü yaptığını fark edince işte tekrardan gezegenine döndü ve zaman makinesiyle son kez 2016'ya zamanı geri aldı. Ve kimseye bulaşmadı. Mutlu gezegene döndü ve cezasını çekti. 2022'de yaşanan senaryoda Marina ile annesi ölüyor ancak en azından bunlar Takopi'nin suçu değildi. Ya bu son bile daha mantıklı ve uygun olurdu. Ya şimdi sıra eksiklerde. Animenin ismi olan Takopi's Original Sin. Biz bu asıl günahın ne olduğunu anime boyunca anlamıyoruz. Ya daha doğrusu görüyoruz ancak bunu açık olarak söylemiyor. Daha doğrusu 5. bölümde görüyoruz. Yani neyi asıl günah dediğini anlamıyoruz. Takopi'nin asıl günahı Marina'yı öldürme arzusuymuş diyen var. İncil'de geçen insanlığın asıl günahı olan kabul edilen Habil ve Kabil hikayesinden geliyor. Direkt öldürme olayı değil de öldürme arzusunun varlığı orijinal günah olarak varsayılmış diyenler var. Hem İncil'de hem animede. Bu doğru olmayabilir. Aksini söyleyen de şöyle diyor. Mutlu gezegene ilk döndüklerinde mutlu anne öldürme kavramını anlamadı. Daha kavram bilmeyen biri nasıl bunu asıl günah olarak atfedebilir diyenler var. Kuralları çiğnedi diyen var. Mutlu gezegene tek başına geldi. Orada en büyük kural tek başına gelmemek. Yani kuralı çiğnedi diyen var. Saldırgan tavır gösterdi diyen var. Bilmiyorum ama en mantıklısı oradaki en büyük kural olan gezegene tek gelmeme kuralını çiğnemesi sanırım en mantıklı duruyor. Gerçi bu da başka sorular yaratıyor. Neden mutlu gezegene başkalarını getirmek zorunlu? Mutlu gezegende hiçbir insan görmedik. Hatta mutlu ahtapotlar dışında hiçbir şey görmedik. Oraya gelen insanları ahtapota mı dönüştürüyorlar? Bu kadar keskin bir kural niye var? Neyse oraya girmeyeceğim. Tam olarak bu yüzden sinirliyim. Bazıları da bilerek boş bırakıldı diyor. Yani öyle bir şey yaptıysa var ya. Sadece bununla kalsa yine iyi. İnternetin hiçbir yerinde net bir cevaba ulaşamadığım bir şey var. 5. bölümün sonunda nasıl Azuma yanına geliyor bilmiyoruz. Yani hafızası 2016 zaman çizelgesinde düşündüğünüz zaman Shizuka ona vurduktan sonra tekrar 2016 zaman çizelgesine geldiğinde, yani anılarını hatırlama kısmı bittiğinde bir anda en başta Azuma'nın da oraya geleceği şekilde boruların orada görüyoruz. Ve bu çok saçma. Bazıları bilincini yeniden kazandıktan sonra uçma aletiyle ilk tanıştıkları yere gidiyor diyor. Yani o borulara. Ancak niye gitsin? Onu da şöyle cevap veriyorlar. Orada işte Shizuka onu bıraktı ve gitti. O da anılarını hatırlayınca Shizuka'nın ona döneceğini düşündü. Ancak o sırada geçen gazete küpürlerinden anlıyoruz ki Shizuka babasının diğer iki kızını kaçırmış. Sonra evine geri bırakmış. Gerçekten midelerini kontrol etmiş olabilir.
Muhtemelen etmemiştir ölmediklerine göre ama kaçırmışlar kızı yani. Shizuka kaçırmış kızları. Zaten Shizuka gelene kadar aylar geçmesinden de anlıyoruz. Yani anlayacağınız animenin plotunda bariz eksiklikler var. Bir de millet forumlarda ahkam kesmiş işte siz salaksınız, animede iki tane zaman çizelgesi olduğu için anlayamayan beyinsiz aptallarsınız diye. <laughs> Bunu diyen adama da bu benim dediğim şey sorulunca cevap vermemiş ha. Junya Azuma'nın yerine hapse girmiş diyen var. Azuma hapse giremeyecek kadar küçük yaşta diyen var. Var da var. Sorun da bu zaten. Hikayenin sonunda hiçbir şey açık ve net değil. Bitmeyen bir hikayeyi nasıl yorumlayayım? Plot açıktı. Son timeline oluşana kadar. Orası daha da saçma. Son timeline'da büyülü bir şekilde herkes mutlu. Gerçekten düşündüğünüz son bu mu ya? İnanamıyorum hala. Ya zorbalık asla bitmez, o yüzden kurtulmaları için mutlu gezegenden bir ahtapot gelmesi ve mutlu büyüsüyle yeni bir evren oluşturması mı lazım? Yapacağınız, yazacağınız sona sokayım. Şu konu harcanır mı? Neyse. Yeterince nefret kustuk. Bugünlük bu kadar yeter. Animede içimde buruk kaldı. 10 üzerinden 8 veririm yine de. Ama son olmasaydı ya da direkt son bölümü yazmayın ya. Sonu izleyicinin kafasına bırakın, gene 10 derdim. Görüşmek üzere.